Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra güzel ve çirkin yeniden evde kal durumundan ötürü herkes bunaldı tabii. Ama biz tabii ki yine evde kalamıyoruz. Neden? Çünkü çalışıyoruz. İşte yarın cuma, muhtemelen inşallah yarın şey olursa, cumartesi gün iş olmazsa çok mutlu olacağım. Çünkü son zamanlarda çok fazla yoruldum. Ay şuradan bir şey gördüm sanki. Ay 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 çok korktuk ay. Ay tamam tamam çok korktuk.
No, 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 no. Benim evimde ayrıca bu benim kitabım. Bununla oyun oynanmaz.
Tamam şımarmayalım.
Oyun oynamaz.
Kitabımızı okuyacağız. Çünkü yatacağız arkadaşlar biz de.
Oyun oynamaz.
Oturmak ister misin Derincim?
Tabii ki de.
Hadi başlayalım. Güzel ve çirkin. Bir zamanlar üç kızıyla bir tüccar yaşarmış. Tüccarın iki kızı çok bencilmiş. En küçük kızı ise çok merhametli ve kibarmış.
Anne iki değil <clears throat> üç kız var.
Tamam anneciğim, dinlersen duyacaksın.
Üç kız.
Kızın adı Güzelmiş. Bütün gün hiç şikayet etmeden evin işlerini yaparmış. Ablaları hiç yardım etmezlermiş. Ve hiçbir şeyi beğenmezlermiş. Güzeli hep kıskanırlarmış.
Pardon anne.
Bir gün babaları işi için çok uzaklara gitmek zorunda kalmış.
Merhabalar. Ay. Ay.
Gitmeden önce benim güzel kızlarım gelirken size ne hediye alayım diye sormuş. Büyük kızları babacığım bize mücevher ve ipek elbiseler getir demişler. <clears throat> Baba küçük kızına sormuş. Sen ne istersin güzel? Güzel babasının ellerini tutmuş. Babacığım eve sağlıkla dön yeter. Ama zahmet olmayacaksa benim için bir kırmızı gül getirir misin demiş.
Kırmızı güzel prenses. Pardon. Bir de benim adıma. Bütün
Ama yeter lütfen hikaye bozma. Ama bana dedin ki hikaye okur musun?
Tamam. Tamam.
Tüccarın işleri hiç umduğu gibi gitmemiş. Bütün servetini kaybetmiş. Eve dönerken bir fırtınaya yakalanmış ve karşısında bir şato görmüş. Geceyi orada geçirmiş. Ertesi gün bahçeye çıkınca bir gül ağacı görmüş. Kızımın mücevherlerini, elbiselerini alamadım. Bari bu gülü götüreyim diye içinden geçirmiş. Gülü koparınca öfkeyle bağıran çok çirkin bir yaratık dikilmiş karşısına.
<clears throat> Çirkin, seni nankör adam. Geceyi şatomda geçirmene izin verdim. Senin yaptığına bak diye kükremiş. Tüccar utanmış ve korkmuş. Özür dilerim. Kızıma gül götürmek istemiştim demiş. Çirkin biraz düşünmüş ve hayatını bir şartla bağışlarım. Kızlarından biri gelecek ve bu şatoda yaşayacak. Eğer gelmek istemezlerse sen geri döneceksin ve seni hapsedeceğim demiş. Tüccar üzgün bir şekilde eve dönmüş. Olanları kızlarına anlatmış. Bütün kızlar gitmek istememişler. Güzel, üzülme baba, ben giderim demiş. Ablaları tabii ki sen gideceksin. Bunlar senin istediğin. Gül yüzünden başımıza geldi diye bağırmışlar.
Anne neden öyle bir şey yapmışlar ki?
Çünkü bencillermiş anneciğim. Güzel babasıyla beraber şatoya gitmiş ve babasıyla vedalaşıp oradan yaşamaya başlamış.
Şunlarla oyun oynuyor.
Çirkin ona çok kibar davranmış. Ona çok lezzetli yiyecekler hazırlamış. Güzel kıyafetler vermiş. Canı sıkılmasın diye sürekli kitaplar hediye etmiş. Güzel çirkini yalnızca akşam yemeklerinde görüyormuş. Çirkin her yemekte güzel benimle evlenir misin diye soruyormuş. Güzel ise üzgünüm yapamam diyormuş. Güzel zamanla çirkine alışmış ve onu kötü biri olmadığına inanmış.
Anne bak <coughs> böyle de oluyor. Arkadaşlar isterseniz böyle yapmak istiyorsunuz böyle.
Tamam anneciğim.
Anne dur arkadaşlar.
Günler geçmiş, güzel şatoda çok mutluymuş. Bir gece babasının çok hasta olduğunu duymuş. Çirkin babamı ziyaret etmeme izin ver. Söz veriyorum 7 gün içerisinde geri geleceğim diye yalvarmış. Çirkin ona bakmış ve 7 gün içinde dönmezsen üzüntümden ölürüm. Beni yaşatan senin varlığın demiş. Güzel sevinçle babasına gitmiş ve onu iyileştirmeye başlamış. Güzelin ablaları onu vaktinde gitmesine engel olurlarsa çirkinle arasının bozulacağını düşünerek zamanın dönmesini engellemişler. <coughs> Güzel uzaktayken çirkinin yanında ne kadar mutlu olduğunu anlamış. Ama şatoya 10 gün sonra dönebilmiş. Şatoda kimse yokmuş. Çirkini aramak için bahçeye koşmuş. Onu yerde yatarken bulmuş. Çirkin lütfen ölme. Seni ne kadar sevdiğimi anladım. İnsanı güzelleştiren kalbiymiş. Ölme. Söz veriyorum seni bir daha hiç bırakmayacağım diye ağlamış. Gözyaşları yerde yatan çirkinin yüzüne damlamış.
Ondan sonra dili gel.
Çirkin ayağa kalkarken yakışıklı bir prense dönüşmüş. Benim çirkinim nerede diye sormuş güzel. Prens gülümsemiş pardon. Kötü kalpli cadı beni o hale getirmişti. Seni bu çirkin yüzünle gerçekten sevebilecek birini bulursan eski haline dönebilirsin demişti. Gerçek sevginle beni bu hale getirdin. Teşekkür ederim diye cevap vermiş. <clears throat> Prens güzeli yeniden benimle evlenir misin diye sormuş. Güzel kabul etmiş. Daha sonra güzel babasını ve kardeşlerini de şatoyu yanına almış. Hep beraber şatoda mutlu bir şekilde yaşamışlar. Evet arkadaşlar, bu hayatın aslında gerçekleri. Hayatımızda evet çirkin insanlar var ama önemli olan yüz çirkinliği değil. Biz de dünya güzeli değiliz ona bakarsanız. Hiçbirimiz değiliz dünya güzeli. Ama şöyle düşünün, kalbimiz güzel olduktan sonra yüzümüz her zaman güzel olur. Değil mi anneciğim? Sen dünya güzelisin anneciğim, o anlamda demiyorum. Anladın mı güzel kızım? <clears throat> Ama önemli olan hayatımıza kalbi güzel insanlar sokmak değil mi Derincim?
Arkadaşlar, arkadaşlar bunu taktım sarı.
Bak ben ne anlatıyorum, o ne yapıyor?
Arkadaşlar, benim gibi böyle gördüğünüzde takın çünkü sarı gözüküyor her yer.
<laughs>
Anne de sarı. Arkadaşlar bir oyun oynadım bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın, geçen gün size dişimizi göstermiştik. Anneye yap. Dişimiz çıktı buradaki. Koptu. Sadece bir tek dişimiz kaldı çürük.
Arkadaşlar şimdi
Öndeki iki dişimiz çürümüştü. Bir tanesi düştü, bir tane kaldı. Hatta o da bayağı sallanıyor Derin.
gidip çıkartalım mı?
Arkadaşlar biz onu da çıkaralım, geliyoruz hemen. Görüşürüz.